Merhaba arkadaşlar. Bugün Lego oynayacağız. Ama nasıl? Ben bu Legoları çabuk bitirirsem yeşil Legoları hak kazanacağım. Asaf bu Legoları, mavi Legoları çabuk bitirirse sarı Legoları kazanacak.
Evet, aferin Bejna. Bejna açıklamamızı yaptığına göre bir beni dinler misin Asaf? Ama bir beni dinle.
Ama bunda yazıyor ki Asaf Lego erkek, bu mavi Legolar da erkek.
Efendim. Tamam.
Bu mavi Anne bir şey söyleyebilir miyim?
Tamam. Evet, Bejna açıklamamızı yaptığına göre şimdi ben 3'e kadar sayacağım. 3 deyince yarışma başlayacak, tamam mı?
Bu arada arkadaşlar bu Asaf, ben Bejna.
Evet. 1, 2, 3.
Yok mu?
Hadi başla, hadi başla, hadi başla. Hadi kim önce bitirirse.
Ben robot yaptım. Ama
Evet, kim önce bitirirse.
de var. Bir fikrim de var. Bir tane daha fikrim vardı.
Asaf hadi.
Anneciğim.
Efendim.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Anneciğim.
Söyleyebilirsin.
Benim bir tane daha fikrim vardı.
Tamam önce. Hadi çocuklar. Asaf sen de fikrini bu oyundan sonra söylersin. Sonra o oyunu oynarız, tamam mı? Hadi.
Evet arkadaşlar. Yapıyoruz. Kim kazanacak acaba? Ben kazandım, benim kazandım.
Evet. Hadi bakalım kim önce bitirecek.
Ben. Benimki Asaf'ınki biraz büyük. Benimki biraz küçük. Ya bu buraya değil. Şöyle gitsem. Buraya gitsem. Oldu buraya. Hangisi? Bu. Bu. Buraya geçtim. Kim kazanacak? Galiba Asaf kazanacak. Şu şuraya. Şuraya.
Hayır, ben kazandım.
Kim kazandı? Oley! Asaf kazandı.
Yaşa ya.
Evet, sıra sarılarda. Bejna sen kırmızıları bitirince yeşilleri alacaksın maalesef. Asaf mavileri bu tarafa bırak. Mavileri kenara bırak. Sarıları yapmaya.
Ay düşüyorum. Asaf şuraya bırak.
Hadi Asaf sarıları yapmaya başlıyor.
Ama kim kazandı? Bilmem. Ben yine kazandım. Kazandım.
Evet.
Ama ben kazanmamıştım.
Hayır hayır hayır. Bejna şimdi.
Hey, anne kırmızılar bitti.
Tamam.
Anne ben yediyim.
Bejna yeşillere başlıyor.
Anne.
Başlayabilirsin Bejna.
Peki ben yapıyorum.
Hadi.
Ama ben şu an yapmaya başladım.
Evet, aferin sana.
Aşağı yapıyorum.
Hadi bakalım kim bitirecek yine.
Ben bitirdim.
Hiç belli olmaz Asaf.
Ben bitirdim.
Bakalım kim bitirecek.
Asaf daha yeni başladı ama. Bilmem.
Hayır, Asaf 1, Bejna 0. Bakalım ikinci turu kim kazanacak?
Anne bir de sıfıra yakın.
Hadi bakalım. Lavin ne diyorsun?
Arkadaşlar bir de bebek var. O da bizim bebeğimiz. Adı da Lavin. Yorumlara yazın. Bir de beğen tuşuna tıklamayı unutmayın.
Al Lavin. Alabilirsin.
Ben kazanacağım belli, benimki azıcık.
Hadi bakalım.
Bu arada arkadaşlar kardeşim yürüteçte. Yürüyor aslında. Ay. Şöyle.
Hadi bitmedi mi?
Bitmek üzere. Bitmek üzere. Oley! Ben kazandım. Ben kazanmadım.
Evet, bu turu da Bejna abla aldı. Bu turu Bejna kazandığına göre Asaf 1, Bejna 1 oldu. Evet Asaf.
Hop.
Sen de mi bitiriyorsun?
Evet.
Hadi bakalım.
Bir bireyiz.
Berrin abla bakalım Asaf da bitirsin. Olur mu?
Ama arkadaşlar ben bitirdim. Ben de bitirdim.
Evet, oley.
Bir sürü Tof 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 tof.
İkisi de bitirdi.
Ama bir sürü videomuz olacak.
Tuf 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 tuf.
Kaçırmayın. Kırmızı ve yeşil yaptım.
Tuf tuf tuf.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Sizi öpüyoruz.
Ben yapıyoruz. Bye bye.
Bay bay.